Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzu da başlatıyoruz. Biliyorsunuz 2-3 gündür yoktuk. Biraz rahatsızdım. Onun için hakkınızı helal edin. Video atamadım. Şu an biraz kendimi toparladım. İnşallah pazartesi günde bir doktora gideceğiz. Görüşeceğiz. Midemden birazcık rahatsızım açıkçası. Onda ufak bir ilaç kullanıyorum. Şu andaki iyi geliyor. Değil mi hayatım? Sorayım sen yine.
Evet. <laughs>
<laughs> Şu an iyiyim yani arkadaşlar. Hemen düzelir düzelmez biliyorsunuz sizlere açıklamıştık. Biraz işlerimiz oldu. İzlemeyen takipçilerimiz için onlardan tekrardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz köydeki su problemimiz vardı. Daha önce de bununla ilgili bir video yapmıştık. Allah'ın izniyle arkadaşlar elimizi avucumuzu toparladıkça güzel işler yapmaya devam ediyoruz ve sıfırdan hayatımıza yeni bir şeyimizi katarak su depomuzu ekledik. Hidrofor sistemimizi ekledik. Artık köyümüzde su problemini de çözmüş olduk arkadaşlar.
Çok şükür.
Aynen öyle. Artık dediğimiz gibi suyumuz her zaman otomatik şekilde dolup otomatik şekilde basacak. Basınçlı şekilde. Bundan sonraki hedefimiz evin etrafını çevirmek. Daha sonrasında biliyorsunuz güneş sistemiyle duş problemini de ortadan kaldırdıktan sonra Allah'ın izniyle artık bir eksiğimiz kolay kolay kalmayacak değil mi hayatım?
Aynen.
Sonra hayvanlarımız gelecek ve çiftçilik hayatına başlayacağız. Sizlere şimdi detaylı bir şekilde izleteceğim arkadaşlar. Ondan önce biliyorsunuz bilmeyen takipçilerim vardır. Şurada bir temizlik falan yapacağız. Eşim gelsin. Köpeklerimizi besleyelim. Ondan sonra da biliyorsunuz doğal ürün üretimine başladık. Onunla da kısa bir görüşme yapalım. Ondan sonra ne yaptık? Depomuzu nasıl yaptık? Nasıl bağladık? Onlarla ilgili ufak tefek tadilatlarımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiş falan bağlattık arkadaşlar. Elektrik çektik. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi gidelim hayatım. Gel köpeklerimizi bir besleyelim.
Tamam.
Ondan sonra eşim temizlik yapacak. Buraları birazcık tabii ki erkek usulü dağınık çalışarak mahvettik. Şöyle göstereyim. Depomuzu da buraya bağlattım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu hidrofor sistemidir. Şu gördüğünüz motor su basıyor. Şimdi köpekleri besledikten sonra Allah'ın izniyle sizlere detaylı şekilde de anlatacağım yani. Fazla bir masraf gerektirmiyor arkadaşlar. Açıkçası şu teşkilatı 1325 TL işçilik de dahil toplam maliyeti bana bu oldu. Suyu şuradan aldık. Musluğumuz biliyorsunuz burada vardı. Musluğu yükselttik. Detaylı bir şekilde dediğimiz gibi köpeklerimizi besledikten sonra ve doğal ürünlerimizle ilgili takipçilerimize bahsettikten sonra işimize koyulalım. Şurada etimizi alalım hayatım.
Alamıyorum.
Alamıyor mu? Dur ben alayım hadi.
<laughs> Yetişemiyorum.
Biraz <laughs> kısa mısın? <laughs> Kısasın.
Çekmişim.
Gel şurada da seyircilerimize bahsedelim. Evet değerli seyircilerimiz, biliyorsunuz şöyle dur hayatım.
Güneş geliyor.
Çok güzel bir şeyden bahsedeceğim sizlere. Kısa bir zamanınızı alacağım. Sıkılmayın diye şöyle bir etrafı göstereyim size. Hadi başlamadan önce fazla sıkmak istemiyorum size. Hava çok güzel. Gerçekten güzel. Ama herhalde kar geliyor. Hava güzel ama kar geliyor diyorlar ama soğuyor çünkü birazcık böyle kırgın bir hava var hafiften.
Soğuğu da var ama.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle değerli takipçilerimiz, biliyorsunuz doğal ürünlerimize başladık. Birkaç sorumuzu cevaplayacağız burada. Ondan sonra aklınızda inşallah soru işareti kalmasın. Ondan sonra annem biliyorsunuz bir hafta sonra geliyor. Üretimimiz burada başlayacak arkadaşlar. Şuraların hepsini düzenleyeceğiz. Yani altlarına beton atacağız. Buraları tekrardan sıvayacağız. Burası tertemiz olacak. Tam bir üretim olacak. Buraya kapı yapacağız. Yani herhangi bir titizlik konusunda ve temizlik konusunda gereken titizliği ve temizlik biz de kendimiz vereceğiz yani açıkçası bunu söyleyeyim sizlere. Aklınızı kesinlikle zaten yani takipçilerimiz merak ediyorlar, yani soruyorlardı.
Annem burayı böyle çalıştırmaz ki zaten.
Çünkü bir kere bu şekilde biz de çalışamayız arkadaşlar. Bir de doğal ürün adı üstünde gıda üretiyorsak, yani gıda üretiyorsak arkadaşlar bu titizliği ve önemi vermek zorundayız açıkçası.
Yani.
Başka türlü zaten bu işin altından kalkamayız ve pazarlamasını yapamayız. Şimdi diyeceksiniz hani burası hazır değil, siz ürünleri nasıl ürettiniz ve şu anki bu işe nasıl başladınız? Onu da hemen size açıklayalım arkadaşlar. Allah'ın izniyle annem buradayken arkadaşlar belli bir üretimimizi yaptık biz. Ufak bir stoklarımızı biliyorsunuz. Ben size yağ üretimini, çökelek üretimini göstermiştim. Diyeceksiniz ki mesela sorular çok güzel geliyor. Arda arda geliyor. Yani soru içinde soru çıkartıyorsunuz ama yani diyorsunuz hani ineğiniz yok, siz nasıl yağ üretiyorsunuz?
Oo.
Yani bir şey üretmek için arkadaşlar benim ineğimin olmasına gerek yok. Ben güvendiğim köylünün temiz bulduğum, bana sütünün doğal geldiği, hayvanlarının güzel beslendiği birkaç köylümden ben süt alıyorum. Ve sütü
Yani annem aldığı sütü zaten 2-3 kere de süzüyor.
aynen sütü doğal şekilde süzüp günlük alıyoruz.
<laughs>
Taze şeklinde arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Sağıldığı gibi hemen biz alıyoruz. Satın alıyoruz. Sabah sağlıyor biz alıyoruz. Akşam sağlıyor biz alıyoruz. Direkt olarak. Onları yoğurt ve tereyağı yap. Aman <clears throat> çökelek ve tereyağı olarak kullanıyoruz. Tabii ki başka ürünlerimizde de eriştemizde olsun. Yani doğal süt kullanıyoruz. Bunu söyleyeyim size. Organik şeklinde. Kafanızda bir sorun kalmasın. Şu an elimizde pazarladığımız arkadaşlar biliyorsunuz doğal ürünlerimize başladık artık Allah'ın izniyle. Yorum kısmında da sizlere ulaşabileceğiniz WhatsApp numaraları ve Instagram hesabımız artık başladım. Resmi açılış tarihimiz de, yani resmi açılış tarihim dediğim tam start vereceğimiz tarihimizi de annem geldikten sonra 3-5 gün sonra arkadaşlar sizlere tarih vereceğim. Tamamıyla artık reklam ve pazarlama işine de gireceğiz tabii ki. Öncelikle sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle sizlere sunduk bunları. İnşallah sıkmamıştım. Dediğim gibi üretimlerimize başladık.
Allah'ın izniyle Allah utandırmasın. Hakkımızda da hayırlısı olsun diyelim. Güzel günler bizleri bekliyor. Desteklerinizle beraber güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet hayatım, senin söylemek istediğin bir şey var mı? Çok konuştum yine.
Yo zaten söyleneceklerini sen söyledin. Hani ürün konusunda açıklama şeyi sen biliyorsun zaten.
Evet. Şu an ürün olarak, çeşit olarak da arkadaşlar salçamız mevcut, yaprağımız mevcut. Sonra çökeleğimiz, yağımız, tarhanamız ve madımağımız mevcut yani. Bunlar 5 çeşit diyebiliriz yani.
Yani ürünler içinde herkesin içi ferah olabilir. Zaten hani yaptığımız bütün her şeyi çekeceğiz.
Evet.
Hani temiz mi, pis mi, şudur budur hepsini zaten göreceksiniz arkadaşlar. Öyle.
Evet.
<laughs>
Dediğimiz gibi Nisan ve Mayıs ayında arkadaşlar ürün çeşidimi 35-40'a çıkarma hedefim var. Biliyorsunuz ürünler baharın daha fazla, yaza doğru daha fazla çoğalacak. En az 35 ve 40 hedefim var benim ürün çeşidi olarak.
Hı.
İnşallah merakla bekleyin. Hakkımızda da hayırlısı olsun. Ve kısa bir şekilde size bir açıklama daha yapacağım. Arkadaşlar bir destekçimiz olacak. Yani bir yatırımcı diyebiliriz. Yatırımcı değil de ama destekleyenler olacak. Bu konuyla ilgili de bir videom gelecek. Sofran Organiği arkadaşlar bir siteden teklif geldi. Yani site dediğim bir platformdan, yatırımcı destek platformu. Köye taşındığımız için kadın girişimci olarak eşimin üzerinden bizim adımıza, yani firmamıza diyelim veya bize destek toplanacak ve işimizi daha da güzel çoğaltacağız. Bunların hiçbir çıkarları yok arkadaşlar.
İnşallah.
Emin olun, biz de reklam da yapmıyoruz. İşimizi daha çabuk büyütmek ve köyde istihdam oluşturmak için böyle bir destekte bulundular. Yani destekte bulunacağım. Tabii siz de destek olabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Örnek söyleyeyim, 100 TL'lik destek yaptığınızda bizden 100 TL'lik ürün satın almış oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Destek bu şekilde yani. Ürünlerimizle destek oluyorsunuz. Mesela benden 50.000 TL'lik destek oldu. 50.000 TL'lik ben ürün vermiş olacağım. Öyle söyleyeyim yani. Destek de bu şekilde. Sadece bizim pazarımızı genişletmek ve işlerimizi hızlandırmak için yapılmış bir proje. Bununla ilgili de çok yakında bir inşallah bir videomuz gelecek. Gidelim arkadaşlar. Köpeklerimizi besleyelim. Ondan sonra da gel gel. İşlerimize koyulalım Allah'ın izniyle. Gelin bakayım. Gelin bakayım. 2-3 gündür vermiyorum bunlara et arkadaşlar. Süresi doldu.
Tavuklar nerede?
İçeride gıdak sesi duyuyorum ben.
İçeri nasıl girdi onlar?
Bu arada tavuklarımız da yumurtlamaya başladı.
Bunlar buraya nasıl girdi?
Bilmiyorum ki. Kapı açılmış olabilir. Ben kapıyı açtıydım.
Hı.
Evet. Bunlara afiyet olsun arkadaşlar. Yeter. Ben şunu asayım. Ondan sonra işimize gücümüze koyalım. Ya Allah bismillah. <clears throat> Şuraya asıyorum ki bunu köpekler yemesin. Bunların karnı tok herhalde hayatım ya. Karnı tok mu bunların?
Bilmiyorum, sabah da verdim yemediler öyle.
Çok. He, tok bunlar ya. Yerler yerler. Abi, uykudan uyanmışlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada eşim versin müjdesini tavuklarımızla ilgili.
Hey, bir tane yumurtlandı, onu da sen buldun işte. Sabah geldim yine yumurtlamamışlar ama.
Yok mu şimdi yumurta?
Yo, sabah her tarafı aradım. <laughs> İçine girdim kümes.
Allah Allah, bir tane yumurtlayan bir tane daha yumurtlar ya. Nereye yumurtladılar acaba? Bunlar bir yere yer yapmıştır, ben sana söyleyeyim bak.
Niye? Akşam yumurtlamazlar mıydı onlar?
Topluca bunlar, şimdi hiçbir şey yok mu?
Yo.
Belki samanın içine karışmış olabilir ha bak. Oynuyorlar ya, hiç kurcaladın mı?
Kurcaladım biraz üstünü ama.
Tut bakayım sen bana. Burada bir şey gözükmüyor.
Sabah ben de öyle birazcık şey yaptım ama karıştırdım, yok bir şey. Niye yumurtlamadınız? Sabah öyle bir heyecanla geldim ki bir de. <laughs> Var mı?
Yok hayatım.
Yok yok, ben de baktım da.
Demek ki o an bir an sıkıştı mı, ne yaptı? Yumurtladı herhalde. Sonra geri kesti herhalde.
<laughs>
Ama yani benim bildiğim yumurtlamaya başladıysa. Ama dışarıda bir yerde yumurtluyorlar mı acaba? O da önemli bak. Şuralara falan yumurtlayabilirler belki. Yok. Var mı oralarda? Şunu al. Yok.
Bir şey
Demek ki bir tane yumurtladı. Kapı açık kalsın hayatım. Alışsınlar buraya. Tut şunu, taşı koyayım ben. Bunlara ne oldu? Ha, yemeye başladı.
ete gidiyor ya.
Uykudan uyandı, yemeye başladı. Kapı açık kalsın artık.
Ağzında et var, hala şeye koşuyor. Şuraya falan yumurtlamazlar değil mi? Oraya tünüyorlar ya.
Ha, dur şunu biraz ayırayım lan. Bunlar ne yapıyor? Birbirine girdiler. Ne yapıyorsun tontişler? Yumurta arıyoruz sevgili takipçiler.
Burada yumurtası da kalmaz herhalde.
Yok hayatım. Tamam. Büyük ihtimal yumurtlamamıştır ya. Yeni yeni şey yapmış. Yeni yeni geldiyse yumurtlamaya. Tek tük yumurtlamıştır yani. Evet, gidelim. İşimize gücümüze bakalım hayat. Bak şuna. Arkadaşlar çok fena. Çok fena. Gerçekten çok fena yani.
<laughs> Zor götürüyor.
Vallahi billahi çok fena yani. Şu tipe baksana. Taşıyamıyorum.
Ben neyim?
<clears throat> Evet, gelelim depomuzun tesisatını sizlere anlatayım arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle kısa şekilde. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim burada musluğumuz vardı. Bu musluğu iptal ettik. Ne yaptık? Buradan bizim hat geliyor. Su hattı. Buradan bir tane musluk çıkarttık. Buradan hattı çektik. Şu şekilde hizasını göreceksiniz. Bu hat gördüğünüz gibi hidraforlu sistem. Bu depoyu dolduracak. Yani bunun görevi, bu hattın görevi sadece bunu dolduracak. Her şey otomatik. Sonra bu depo dolduktan sonra bu motor otomatik çalışıyor. Yani su basıncı bittiği zaman ben musluğu evden açtığım zaman otomatik kendi hemen doldurmaya başlıyor. Yani buradan hemen basınç yapıyor. Çekiyor, oradan veriyor arkadaşlar. Buradan aldık. Motorumuz böyle. Elektrik tesisatımız da buradan çektik, şu şekilde göstereyim. Oraya priz koydurdum. Priz bize lazım olacak çünkü annem bazen burada sacla falan uğraşıyor. Onun için priz bizim lazım olan şeylerden biriydi. Buradan getirdik. Şuradan gördüğünüz gibi diğer hattı söylüyorum. Buradan direkt eve veremem çünkü bağlantı yerim yok. Buradan getirdim. Alt taraftan böyle geçirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz izler belli. Buradan böyle dolandırdık, dolandırdık, dolandırdık arkadaşlar. Buralar hep gömdüm. Eçtim sabah. Gördüğünüz gibi tesisatımızı burada yeniledik. Bir tane daha buraya musluk kurdum. Normalde benim tesisatım burada çok karışıktı. Hepsini yenilettim. Gördüğünüz gibi o gelen orada hidrofordan gelen su arkadaşlar buradan basıncı verecek. Yani bu eve gidecek gördüğünüz gibi. Şu şekilde göstereyim. Yani burada da ekstradan musluk koydurtturdum ki lazım olur diye. Şimdi oradan hidrofordan su verdiği için buradan çekbas koydurduk. Yani su tekrardan köye basmasın. Yani köy suyu köy hattına basmasın diye. Çekbas <clears throat> diyorum ya. Unuttum, dilim dönüyor şimdi. Buraya da bir tane vana koydurdum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belki tesisat patlar evde. Bir şeyler olur. Bunlar ekstra işlerden de. Bu da bize hayırlı olsun. Dediğimiz gibi su problemi lazım olan bir şeydi arkadaşlar. Duş olsun. Duşa da lazım. Yani su olmuyor, etmiyor. Elinizle dolduruyorsunuz. Bu çok güzel oldu. <clears throat> Şimdi ben buraların sıvamasını yapacağım. Toprakları düzenleyeceğim. <clears throat> Buralara biraz çakıl dökeceğim. Tekrardan şu şeyleri, izolasyonu buraya yapmam lazım. Çünkü kış geliyormuş, soğuk. Şunlara falan hepsini kaplamam lazım. Bu işlerle meşgul olacağız arkadaşlar. Sizlere inşallah gösterebilirsem son kez de bir göstereceğim. Eşimin işi de etrafı temizlemek. <laughs> Şu şekilde gösterelim. Burayı da mahvettik. Daha henüz denemesini yapmadık. Denemesini de inşallah bir sonraki videomda. Çünkü şu an su yok. Su gelmedi. Gördüğünüz gibi elektriğimizi de saatten aldık. Annem de merak ediyordu nasıl bir şey yaptınız diye, izlerse görsün. Buraya bir tane üçlü koydurtturdum. Dörtlü hatta, üçlü de değilmiş. Buradan da hattını getirttirdim. Bunu sürekli çıkarıp şey yapacağımız bir şey değil yani. Sürekli çıkarıp kullanmayacağız bunu.
Anneme iyi olur.
<clears throat> Aynen, burada sacla falan uğraşamıyor değil mi hayatım?
Hmm.
<clears throat> Sen burayı temizle hayatım. Bayağı pisletmiş miyiz?
Bayağı.
Bayağı değil mi? Güzel oldu ama hayatım, öyle deme ya. En azından su derdinden kurtulmuş olduk yani. Şimdi önemli konulardan bir tanesi de şu. Onu da paylaşayım sizlere. Belki yaptırmak isteyenler olabilir. Köyde yaşayan takipçilerim de var benim. Belki bağına bahçesini yaptırmak isteyen. Arkadaşlar bu suyun, bidonun güneşte fazla durmaması lazım. Yoksa yeşerme yapar. Eğer bunun sıkıntısını gidermek istiyorsanız bunu siyaha boyayabilirsiniz. Veya bunu kapatabilirsiniz. Ben siyaha boyamayacağım çünkü yarın bir gün tuğla getireceğim. Burayı böyle komple tuğlayla kapatacağım. Şurada küçük bir kapı bırakacağım şu şekilde. Burayı da kullanacağız yani depoda herhangi bir sıkıntı çıktığı zaman. Motoru ben bilerek üste koydurdum ki yağmur falan yağdığı zaman, bir de şunu da size yaptıranlara ince detayları vereyim. Şunda şöyle bir şey altına tahta koyun arkadaşlar. Buna yük bindiği zaman altındaki çakıl falan belki bunları delme yapabilir yani. Onu da sizlere paylaşayım yani.
Kolay gelsin.
Aa, kalfa. Kalfa gibi izliyorum. <laughs> Evet. Sevgili takipçiler. Buraları eştik. Hem toprak oturursa normalde komple zaten çakıl sereceğiz. Ama şu anlık buraları sereyim. Şunlara bak.
<laughs>
İyi ki seriyor ha. Bunların hepsini eşerler biliyor musun?
Eşecek ki zaten onlar.
Şunlar var ya, şunlar bak. Şunları alıyorlar.
İçindeki şeyler.
Gel. Küçük küçük otlar var ya. Anladın mı? Onları seçiyorlar. Gördün mü? Bunları da bu şekilde düzenleyelim. Daha işlerim çok.
Başka ne yapacaksın?
Başka ne yapacağım ya?
O şeyi alçı falan yapacaksın değil mi?
He, şuraya alçı yapacağım hayatım. Oraya da beton sıvayacağım. Bugün işimiz bu şekilde. Olmaya devam ediyor.
Nasıl iyi oluyor değil mi?
Oluyor.
He?
Oluyor işte.
Oluyor işte mi?
<laughs>
Oluyor işte. Eh işte idare edersin yani.
He.
Güzel oluyor, güzel.
Sadece buraya mı sereceksin onu? Şimdilik değil mi?
Şimdilik.
Hmm.
Yani hat geçtik ya.
Hı hı.
Hattın üstü çökerse top taş gibi olsun işte yani. Oturur bu. Yağmur falan daha sezon devam ediyor. Yağmur yağar, bahar yağmurları. Taş gibi bir şey oluyor. Şuraya baksana. Eşene kadar. Bak. Buradan böyle eştim, yorulmadım. Vallahi şu musluğu oraya eştim, full taş. Anam ağladı.
Orada da bunlardan mı vardı?
Bu şekilde <laughs> düzenlemeye devam.
Hadi sana kolay gelsin o zaman.
Sağ ol hayatım.
Şurada yeşillikler var. Onları koparıp getireyim bunları. Üstünü almışsın ya.
Nerede?
Şu aldığın yerde.
Getir.
İyi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet sevgili takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi buraları düzenledik. Şöyle göstereyim size. Hidroforumuz çalışıyor. Şimdi denemesini yapalım bakın. Şu an hidrofor açık. Bastı. Basıncı bastı. Şu basınç hidrofordan gelen su. Bakın şu an sesi geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu hidroforun bastığı su. Hayırlı olsun. Böyle dağıttık ama demek. Şimdi bura biraz otursun ya, buraya beton yapacağım. Şuralara falan sıvayacağım. Heh. Şöyle. Şimdi odun kırıyor. <laughs> Ona da bir uğrayalım bakayım. Bak şu an ya depo büyük. Koyun sular geldi. Normalde gelmeyecek. Sabah geliyordu ama akşam da geldi. Hem size de gelmişken çekeyim dedim. Şu şekilde. Bakın şimdi birazdan çalışacak. Biraz sabırlı olalım lütfen. Basıncı düştükçe işte basıncı çekiyor. Herhalde büyük bir ihtimal normalde bu kadar yapmaması lazım. Ben gördüğünüz gibi. Bunu da yapmaması lazım ama herhalde evde bir yerde kaçak var. Şu an eve gidip bir bakacağım hatta. Eşimi çekeyim. Eşimi bir ziyaret edelim. Ne yapıyor? Depomuz bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Her şeyle birlikte.
Bu normal ana hattan gelen suyun basıncı gördüğünüz gibi. Deminkiyle bunun arasında dünya kadar fark var gördüğünüz gibi. Bu artık kendi başına çalışır arkadaşlar. Onunla işimiz bitti. Sistemi hazır. Kolay gelsin hayatım.
Sağ ol hayatım.
Hidrofor çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Temiz, tamam.
İyi.
Herhalde büyük bir ihtimal evde bir yerde küçük bir kaçak var.
Evde mi?
Evet, sürekli hidrofor basınç yapıyor ufak ufak. Duruyor, tekrar basınç yapıyor. Büyük ihtimal bir yerden kaçırıyor ama nereden kaçırıyor şimdi ben bakacağım ona.
Nereden bulacaksın?
Nasıl nereden bulacağım?
Bulabilirsin iyi.
Muslukların dibinden kaçırır hayatım. Nereden kaçıracak? Ben gidiyorum. Kendine iyice bak.
Sen de. <laughs>
<laughs> Hadi bakayım. Bir kontrol edeyim bakayım. Oo, ne güzel dizmiş hayatım. <laughs> Emek vermişsin ha.
Temizleyeceğim oraları.
Ha, vallahi. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Bakalım bayım arkadaşlar. Eve gidip. Evet arkadaşlar. Bugünlük size anlatabileceklerimiz bu kadardı. Değil mi hayatım? Daha güzel videolarımız, daha uzun videolarımız, ilginizi çekebilecek çok güzel videolar arkadaşlar artık başladık yani. Çünkü biliyorsunuz belli bir kış girdi araya, belli bir rahatsızlığım girdi. Onun için pek köyde sıfırdan hayattan çok yemek kanalı tarzında gittik birazcık.
<laughs>
Yani gerçekleri sağlamamak gerek.
Ya onu da çok isteyen oldu ama.
Ha onu da söyleyelim ya. Ara sıra şeylerimiz mevcut olacak tabii ki. Yemek tarifi videolarımız ve gelecek. Ablalarımıza çok istiyorlar, kardeşlerimize. Bugünkü videolarımızı bununla göstermek istedim sizlere. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Çok işlerimiz var. Çok gerçekten her şey zamanla. Hani diyorlar ki birden gerçekten olmuyor yani. Sevgili takipçilerimiz olmuyor gerçekten yani. Her şey yavaş yavaş. Ben bile şunu yaptırdığıma çok seviniyorum mesela. Anlatabildim mi yani?
Ver kamerayı ben tutayım, sen konuş.
Ha sen yok, sen konuş. Sen anlat biraz da, ben niye hep anlatıyorum?
Benden sen konuşuyorsun, sen kendini çek. Arkadan bir ses geliyor mu?
Ha, ver bakayım.
<laughs>
Yani dediğim gibi arkadaşlar hani bu bile bir mutluluk. Sıfırdan hayatımıza bir ek. Tel örgülerimiz değişecek. Kapılarımız, kolonlarımız. Bunların hepsi bir günde yapılmıyor. Nedeni her şey nakit arkadaşlar. Her şey nakitle dönüyor burada. Sizler de biliyorsunuz. Elimizde imkanımız olduğu sürece değerlendiriyoruz. Ama şu benim çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. Gerekli bir şeydi. Bir tane de ahırın oraya yaptıracağız bundan ilerleyen zamanlarda. O da hayvanlarımız için. Otomatik olarak o da tavuklarımız geldiği zaman otomatik sistemle su bastırmak için yapacağız. Güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de sevmiştirsiniz.
Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani desteklerinizle güzel yerlere gelmeye devam ediyoruz. Hepinizin hakkını helal edin. Çünkü destekliyorsunuz gerçekten. Helallik de almak lazım bazen. Sizlerin desteklerinizle bunları yapıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah doğal ürünlerimizi de beğenirsiniz. Sipariş edip denerseniz de seviniriz. Sizleri seviyoruz. Ben kamerayı alayım. Kapanışı da eşim yapsın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Yine arkadaşlar bugünkü videomuz bu şekildeydi. Yani birkaç gündür yoktuk. İnşallah onun yerine değmiştir. Tabi aslında hani dedim hani biraz daha uzun tutalım. Başlarken falan çekelim dedik ama biliyorsunuz hani kameraya pek hani alışık olmayan insanlar var. Çekmemizi de istemiyorlar.
Evet.
Hani daha farklı farklı olsun da istedik ama olmayınca olmuyor tabii ki de. Ama bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok çok gerçekten destekleyen insanlar var ve hani beklemediğimiz kadar bazen ilgi de alıyoruz. Allah razı olsun diyoruz hepinize. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Selametle kalın. Hoşça kalın.